Onlar aylardır ailelerinden, sevdiklerinden uzakta terörle mücadele ediyor. Özel harekat polisleri Polis Günü'nde TRT Haber'de yayınlanan Haber Tadında programına katıldı. Terörle mücadele konusundaki kararlılığı ve inancı bir kez daha ortaya koydu. Canlı yayında Özel Harekat Polisi'nin kız arkadaşına evlenme teklif etmesi ise hem izleyenleri hem de stüdyodaki herkesi duygulandırdı.
Asker ve polis birlikte aylardır terörle mücadele ediyor. 10 Nisan Polis Günü sebebiyle polis özel harekatta görevli iki polis, Yüksekova'dan TRT Haber'de yayınlanan Haber Tadında programına konuk oldu.
İleterek yanındaki konuklarımıza ve Sapta Nisan'a sözü bırakıyorum.
Bizim için öncelik her zaman vatan olmuştur. Aile, eş, dost, çocuklar hep ikinci planda kalmıştır. Onlar da bunun farkında, bilincinde tabii ki. Aşkla, şevkle çalışıyoruz. Önceliğimiz vatan.
Bir de şehit olan arkadaşları var. Asla unutulmayan.
Şehit arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın Allah şehadetini kabul etsin. Gazi arkadaşlarımıza Allah şifalar versin. Yakınlarına sabır versin.
Ve Türkiye'nin dört bir yanından güvenlik güçlerine gelen mektuplar.
Geçenlerde Eskişehir'den Mert ve Kaan diye 6 yaşında kardeşin mektubunu okudum. Yani duygulanıyoruz tabii ki, bir de hüzünleniyoruz.
Yayından önce öğrendik.
Yayının sonunda polislerin birinden sürpriz bir teklif geldi.
Biz de buna vesile olalım istedik. Sanıyorum ki bunu söylemek istediğiniz kişi şu anda sizi izliyor.
Doğrudur, doğrudur. Kısmet olursa eğer buradan geri dönebilirsek evlenmek istiyorum. Ve sevdiğime buradan benimle evlenir misin diye hitap etmek istiyorum. Tuğba, seni çok seviyorum. Seninle senin kadar güzel olacak bir yaşam istiyorum. Benimle evlenir misin?
Yayın sonrası telefon çaldı.
Güzeli geldi.
Evlenme teklif edilen Tuğba telefonun diğer ucunda kilometrelerce öteden mutlulukla önce seni seviyorum diye haykırdı, sonra da evet dedi.
Ama tabii biz de bunun takipçisiyiz. Seyircilerimiz merak edecekler. Acaba Tuğba Hanım bu teklifi kabul etti mi?
Seninle senin kadar.
İşte bu duygu.